Cumhurbaşkanı Sayın Janos Ader'in davetine icabetle Macaristan'a resmi bir ziyarette bulunmak üzere az sonra Budapeşte'ye hareket edeceğim. Bu ziyarette bana Başbakan Yardımcısı Sayın Emrullah İşler ile Ekonomi Bakanı Sayın Nihat Zeybekçi, milletvekillerimiz, belediye başkanımız ve onların yanı sıra kültür, basın ve iş dünyamızın seçkin temsilcileriyle üst düzey resmi zevatında yer aldığı bir heyet eşlik edecektir. Macaristan ziyaretim dönemin Cumhurbaşkanı Sayın Pal Schmitt'in on dört on yedi Kasım iki bin on bir tarihinde Türkiye'ye gerçekleştirdiği ziyaretin iadesi niteliğindedir. Budapeşte'deki temaslarım çerçevesinde Cumhurbaşkanı Sayın Ader'le baş başa ve heyetler halinde bir araya geleceğim. Macaristan Meclisi Başkanı Sayın László Kövér ve Başbakan Viktor Orban ile de görüşeceğim. Değerli basın mensupları, Merkezi Avrupa'nın önemli ülkelerinden olan Macaristan ile tarihi dostluk ilişkilerimizi her alanda geliştirip derinleştirmeyi arzu ediyoruz. Macaristan'ın da bu yönde güçlü bir iradeye sahip olduğunu memnuniyetle müşahede ediyoruz. Bu doğrultuda ilişkilerimizde son dönemde güçlü bir ivme yakalanmıştır. Son olarak Macaristan Başbakanı Orban Aralık ayında ülkemizi ziyaret etmiştir. Bu vesileyle iki ülke arasında yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyi kurulmuş ve ilk toplantısı Sayın Başbakanların riyasetinde gerçekleşmiştir. Ziyaretim eski dost ve NATO bünyesinde müttefik olmanın yanı sıra stratejik ortak konumundaki Macaristan ile ilişkilerimizin çeşitli yönleriyle gözden geçirilmesine vesile olacaktır. Macaristan ile siyasi düzeyde mükemmel olarak nitelendirebileceğimiz ilişkilerimizi ekonomik ve ticari alanda kaydedilecek başarıyla da taçlandırmak arzusundayız. Öncelik olarak iki milyar dolar seviyesinde bulunan ticaret hacmimizi ve karşılıklı yatırımları artırmak istiyoruz. Bu anlayışla heyetimde Türk iş dünyasının Macar iş alemiyle yeni ortaklıklar kurmaya ilgili gösteren seçkin temsilciler de bulunmaktadır. Ben de ziyaretim vesilesiyle Budapeşte'de düzenlenecek Türk-Macar İş Forumu'na iştirak ederek Türk ve Macar iş adamlarına hitap edeceğim ve onları daha çok ticaret ve yatırım için teşvik edeceğim. Ziyaretimin son günü Macaristan'daki müşterek kültürel mirasımızın seçkin örneklerini yerinde görme fırsatı bulacağım. Bu kapsamda Birinci Dünya Savaşı'nda Galiçya cephesinde şehit düşen askerlerimizin ebedi istirahatgahı olan Türk şehitliğini ziyaret edeceğim.
Ayrıca Macaristan'la Osmanlı dönemine kadar uzanan ortak tarihimizin en müşahhas eserlerinden olan Gülbaba Türbesi'ni de ziyaret edeceğim. Ziyaretim dost ve müttefik Macaristan ile işbirliğimizin her alanda daha ileriye taşınmasına katkı sağlayacaktır. Teşekkür ederim.